Bütün öğretmenlerimiz adına Niğde Belediyesi olarak burada fidan dikiyoruz ve gelecek nesillere öğretmenlerimiz nefes olsun istiyoruz. Zaten baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi gelecek nesiller öğretmenlerimizin eseri, öğretmenlerimizin eseri olacak. İnşallah hem gelecek nesilleri hem milletimizin geleceğini hem ülkemizin geleceğini şekillendirecek olan öğretmenlerimize bir de böyle bir adlarına, kendi adlarına, hepsinin adına birer tane fidan dikerek aynı zamanda geleceğimize de nefes olsunlar da istemiştik. Ve geçen sene bu çalışmayı 24 Kasım'da başlatmıştık. Bu sene gene böyle pandemi ortamı var. Pandemi ortamında böyle hızlı bir çok kalabalık olmayan, gene birçok öğretmenimize ulaşamadığımız ama telefonla ulaştığımız, değerli Milli Eğitim Müdürümüzün nezdinde ulaştığımız öğretmenlerimiz adına yine burada birer tane fidan dikeceğiz. 3400'e yakın fidanımız inşallah toprakla buluşacak. Bizler geçen sene fidanımızı dikmiştik ama onlara bakıyoruz da mümkün olduğu kadar. Damlama sulama sistemini yaptık sağ olsun belediyedeki çalışma arkadaşlarımız sulama sistemiyle de bu dikilen fidanların da hem tutmasını hem de yaşamasını sağlıyoruz. İnşallah burada da böyle farklı güzel bir öğretmenler ormanı olacak ve sağlıklı günlerde çocuklarımızla birlikte, öğretmenlerimizle birlikte yine burada farklı etkinliklerde buluşmayı diliyoruz. Bunu Allah'tan niyaz ediyoruz. İnşallah çok daha güzel günlerde, çok daha sağlıklı günlerde burada sizlerle buluşmak istiyoruz. Malum pandemi sürecindeyiz. Pandemide bir kez daha gördük ki eğitim şart gerçekten. Eğitim olduğu zaman, düzene, kurallara uyduğumuz zaman pandemiyle de baş ediyoruz, her şeyle baş ediyoruz. Bu eğitimin de temelini tabii ki okullarımızdan alıyoruz, öğretmenlerimizden alıyoruz. Bizleri yetiştiren öğretmenlerimize minnettarız. İnşallah bundan sonraki nesilleri de böyle kurala, kanuna uygun, işinde, mesleğinde en iyi olarak yetiştirecek olan öğretmenlerimize bir kez daha ben saygılar sunuyorum.